Ölüm bizlere eninde sonunda gelecektir. Ya yatağımızda ya da Apache ile. Ben Apache'yi tercih ederim.
Kimin için öldüyseniz ödülünü ondan bekleyiniz.
Ey şehit, ey kanıyla kılıcı galabe çalan mücahit, ey Bedir Ovası'nın, Uhud Dağı'nın, Kerbela Çölü'nün destanı.
Şehadet bir çaredir tüm nesillere, çağlara.
Şehadet zalimlere karşı hakkı haykırmaktır. Ölüme hazır olan insanlar, ölmeye hazır olmayan insanlara galip gelir.
Eğer Allah uğrunda ölmeye hazır değilseniz, özgürlük kelimesini lügatınızdan çıkarınız. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Bilakis onlar diridirler fakat siz anlayamazsınız.
Her ölenin ameli mühürlenir ancak Allah yolunda nöbet tutarken ölenler müstesna.
Madem ölüm tek bir defa gelecek, o da neden Allah için olmasın?
Savaşa karşıyım ama haksızlığa karşı savaşmak karakterimdir.
İnsanın hedef alması gereken en büyük gayenin ve en büyük kararın Allah'ın rızası olduğunu inanıyorum.
Eğer bir mücahidi güldürmek istiyorsanız onu ölümle test edin.
Yarınlar yorgun olanların değil, rahatından vazgeçenlerin olacaktır.
Biz asla teslim olmayız. Ya kazanırız ya ölürüz. Bizden sonraki nesillerle de savaşacaksınız. Bana gelince ben cellatlarımdan daha uzun yaşayacağım.
Cennete giren hiç kimse dünyaya geri dönmek istemez. Çünkü yeryüzünde olan her şey orada da vardır. Ancak şehit öyle değil. O mazhar olduğu ikramlar sebebiyle yeryüzüne dönüp 10 kere şehit olmayı temenni eder.
Tılsım bozmayın. Tılsım kanlı bir kefenle Allah'ın huzuruna çıkmaktır.
Cihat, Kur'an nizamını kurmak ve yürütmek için var gücümüzle çalışmaktır.
Yaptıklarımızı şan, şöhret ve ikbal için değil, bir gün döneceğimiz alemlerin Rabbinin rızasını kazanmak için yapmalıyız.
Şehadet şerbetine son saatler. Var mı daha güzel şey? Varsa o da sadece annemdir. Ama emin değilim. İkisinin kıyası çok zor. Şehadet mi, annem mi?
Müminlerin içinde öyle erler vardır ki onlar Allah'a verdikleri sözde sadakat gösterdiler. Onlardan kimi de şehit olmaya beklemektedirler. Onlar verdikleri sözü asla değiştirmediler.
Şehadet sevgiliye doğru kanatlanmak, şehadet sevgiliye kavuşmak için yarışmak, şehadet bir tutku, şehadet bir özlem, şehadet ebedi bir saadet.